Evet arkadaşlar merhaba. on altı Mart iki bin yirmi bir Kocaeli T J K at yarışlarıyla beraberiz. Akşam programı var. Tam yedi koşuluk bir e, programla beraberiz arkadaşlar burada. Tatlı böyle sürprizlerin olabileceği bir e, program var. Ona göre de bir şablon yaptık arkadaşlar. Ama ondan önce e, bize mesaj yazan ve bizimle e, güzel mesajlar yazan arkadaşlarım hepsine çok teşekkür ediyorum. E, birçok arkadaşımız bizim vermiş olduğumuz e, ve üzerine basmış olduğumuz, özellikle altını çizdiğimiz atları kullanarak ikili, işte bahis, e, çifte, e, beşli ganyan, dörtlü ganyan gibi şeylerle ve altılı ganyanla tabii e, para kazanıyorlar arkadaşlar ve bunların hepsi güle güle harcasınlar paralarını, tebrik ediyoruz ve birçok kişi yığılma oldu şu anda, bizimle temasa geçmek istiyor ve e, değişen atlar, işte çıkan atlara göre yeni kupon ne olur gibi. Bunu bizim YouTube üzerine yapmamız imkansız. Ama biz bunu şöyle yapıyoruz hemen, ona bir açıklık kavuşturalım. E, biliyorsunuz katıl butonumuz var bizim. Bu e, YouTube üzerinde bir katıl butonumuz var arkadaşlar. Bu katıl butonumuzda premium üyelik var gördüğünüz gibi. Bu premium üyeliği olduğunuz takdirde diğerleri tamamıyla yardım için arkadaşlar. Bu on beş ve elli liralık kısım, yani Gold üyelik ve V I P üyelik e, sadece yardımcı olmuş olursunuz. Kazanan arkadaşlardan sadece biz bunu e, yollarlarsa kimse bir şey yollamak zorunda değil. Ama premium üyelik olan arkadaşlar bize bildirsinler. Tam üç ay boyunca arkadaşlar, burada ay yazmasına bakmayın. Tam üç ay boyunca bizim Alman WhatsApp numaramız var. Almanya'dan yayın yapıyoruz. Size biz ulaşırız ve her günde, her yarıştan evvel de e, değişen kupon e, tavsiyemizi de size yollarız. E, bizimle beraber olan arkadaşlarımızla biz de beraberiz. Bizi ciddiye alan arkadaşlarımızla biz de ciddiye alıyoruz arkadaşlar. E, bu şekilde e, bizimle iletişime geçmek isteyen arkadaşlar premium üyelik oldukları takdirde rahatlıkla e, bizimle e, son andaki, son e, dakikalardaki e, yarışlarda e, en doğru tahminlere ulaşacaklardır diyelim. Evet. Şimdi Kocaeli ile ilgili görüşlerimize geçiyoruz. Altılı Ganyan ikinci koşuyla başlıyor Kocaeli'de saat on sekiz otuzda. Çok tatlı bir program var arkadaşlar gerçekten. altmış liralık bir kupon çıkarttık size. altmış lira kırk sekiz kuruş olarak hesapladım ben. Bu on iki tane safkan handikap on dört koşuya çıkacak. dört yaşlı Araplar bin beş yüz metre kum piste çıkacaklar. Evet, burada ilk atımız, buraya altı tane at yazıyoruz. İlk atımız üç numaralı Editör Alican İnci ile. İkinci atımız sekiz numaralı Abone Ayhan Kurşun'la. Üçüncü atımız dört numaralı Kafkasım Daniel Kaya ile. Dördüncü atımız dokuz numaralı Buz Kralı Tolga Yıldız'la. Ve beşinci atımız on numaralı Ertürker Burak Akçay'la. Ve son olarak altı numaralı Dalgalı Yele Mertcan Çelik'le arkadaşlar. Karışık bir ayak bu. Ee, eğer burada şöyle söyleyeyim, favori çıkacak olan atın kazanma ihtimali çok yüksek ama düştüğü anda e, burası tamamıyla karışacak duruma gelir. Çok dikkat diyoruz bu ayağa. üç, sekiz, dört, dokuz, on ve altı şeklinde Kocaeli'nin ilk ayağını geçiyoruz. Kocaeli'nin ikinci ayağı üçüncü koşusu. Satış bir koşusu dört ve yukarı İngilizler on beş, e, bin beş yüz metre kum piste çıkacaklar. E, satış koşusu olduğu için e, burası da tabii ki e, yani Allah'ına yan bakıyor derler ya. E, üç tane safkan verdik biz burada. Bu üç tane safkanın içinden çıkacağını düşünmüyoruz. Tabii ki kendi atınıza yazabilirsiniz. İlk atımız dokuz numaralı Blevus Muhammed Mirbilgin'le, iki numaralı Balyeci Salih Doğukan Sav'la ve dört numaralı Jimmy Cip Daniel Kaya'yla arkadaşlar. Sizin de atınız varsa yazabilirsiniz. Burada muhtemelen herkes iki yazacaktır. Ee, normal şartlar altına gelir ama burası e, biraz da sürpriz kokuyor gibi. E, dikkat diyoruz arkadaşlar. Ama alternatif tek olarak ikiyi de kullanma ihtimaliniz var tabii, yok değil. Ona göre bakarsınız. Ama o zaman altılıda çok fazla para vermiyor gördüğünüz gibi. Burayı dokuz, iki ve dört şeklinde geçiyoruz. Evet, Kocaeli'de üçüncü ayak dördüncü koşudayız. Kısa vade altı, dört ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre. Arkadaşlar bu ayakta bir sürpriz bekliyoruz normal şartlar altında. Kısa vade altıda dört tane at verdik. İlk atımız bir numaralı Village Hof. Kadir Tokaçoğlu'yla epeydir durdu bu e, jokey arkadaşımız. İkinci atımız üç numaralı Black Adler. Onur Yıldız'la. Üçüncü atımız yedi numaralı Extravagant Gökhan Gökçe ile. Geldi ama tekrar gelir ama böyle bir e, elli elli arkadaşlar. Yani Extravagant'a çok güvenilmez yani, onu söyleyeyim. yedi numarayı yazıyoruz tabii ve son olarak da sekiz numaralı Hodor Onur Öztürk'le arkadaşlar. Burada günün bu bombasını patlatacak, onu söyleyeyim size. Evet, bir, üç, yedi ve sekiz diyoruz buraya. Evet arkadaşlar, beşinci koşuya geçtiğimiz zaman altılı ganyanın da dördüncü ayağı bu. Burada şartlı beş, dört yaşlı Araplar iki bin metre uzun metrajlı bir koşuya çıkacaklar. Evet, burada e, bu beşinci koşuda bu dört yaşlı Araplar içerisinde biz e, üç tane safkan seçtik. İlk atımız üç numaralı Tanır Bey, Serdar Tırpan'la, Sercan Tırpan'la, evet. iki numaralı Havza Aslanı Mustafa Çiçek'le ve beş numaralı Sükut Bey de Halil Kaplan'la. Tabii ki burada Havza Aslanı alternatif bir banko ama üçüncü kez geleceğine açıkçası e, inanasım gelmiyor. E, burada kesinlikle üç numara Tanır Bey e, ve beş numara Sükut Bey, bu beyler yani, bu beylerden bir tanesi bu yarışta bu Havza Aslanı'nı düşürebilir. Dikkat diyorum arkadaşlar. üç, iki ve beş şeklinde geçiyoruz burayı. Evet, Kocaeli'de beşinci ayaktayız. altıncı koşu tabela ayağı. Maiden bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre kum piste çıkacaklar.
Baktığımız zaman on iki tane safkan burada var. Ve biz bir tane safkandan bahsedeceğiz ve onu da yalnız bırakacağız. O da e, dün bizi yanıltmayan ve e, Vedodo'yla e, tekimiz gelen, iki tane tekimiz geldi arkadaşlar. E, Bursa'da. Burada da e, Kocaeli'de de oradan Bursa'dan Kocaeli'ye geçmiş. Tabii normal yani. O kadar yakın ki. E, burada da Epsilon'la arkadaşlar Mustafa Çiçek'in bu yarışı götüreceğini düşünüyoruz ve e, bir numaralı Epsilon bizim bankomuz arkadaşlar. Rakip aramak istiyorsanız burada çok var. Yani on bir var, beş var, sekiz var. Yaz Allah yaz Marigold işte yani var sözüm ona. Yok arkadaşlar, Mustafa Çiçek yedirmez bunlara. Burada bir numara Epsilon günün en sağlam bize göre bankosu diyoruz. Bir numara Epsilon banko arkadaşlar. Evet, yedinci koşuya geçtiğimiz zaman yedinci koşu burada günün son koşusu Kocaeli'nde. Handikap on yedi. dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Evet, sıkıntılı bir e, ayak bu normalde. Yani bakın beşte beş gidip bu altıncı koşuda yani e, kupona bay bay demek de var. Burada ilk atımız dört numaralı Sancaktar. Mustafa Çiçek'le arka arka kazanabilir, hiç sıkıntı değil. Çok güzel bir safkan. beş numaralı Uzun Bey Alican İnci ile. dokuz numaralı Fort'ta Tek. Bu apranti arkadaşımız Okan Akel'le. Ve son olarak da on numaralı Uçan Bilgin Danyal Kaya ile. Evet, burayı bu dört at yeterli arkadaşlar. Sizin atınız varsa ilave edin. Eğer iki tane tek biliyor, buluyorsanız bu ayağa bayağı bir at yazın. Dediğim gibi tatlı bir sürprizin ol-, olabileceği bir gün bugün. bin bin beş yüz ile yedi sekiz bin arasında bir ikramiye bekliyorum açıkçası. Öyle düşük bir ikramiye olacağını zannetmiyorum. Burayı dört, beş, dokuz ve on şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Ee, Kocaeli ile ilgili görüşlerimiz burada sona eriyor arkadaşlar. Bunların hepsini biliyorsunuz. Ee, web sitemizden de takip edebiliyorsunuz. w w w nokta marksportahmin nokta com adresimize ücretsiz olarak ulaşabiliyorsunuz. Ee, bir şekilde, e, ücretsiz üye de olup oradan da takip edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada ad, soyad, kullanıcı adı, e-posta ve telefon yazdıktan sonra buradaki e-posta adresiniz geçerli olsun çünkü aktivasyon e-maili geliyor. O linke tıklayarak aktive etmiş oluyorsunuz. Telefon adınızı da düzgün yazın çünkü bizimle iletişime geçmek isteyenlerin bu telefondan biz bulabiliyoruz kendi database'imizden. Ona göre, e, tekrardan, e, bu şekilde takibiniz mümkün olabiliyor web sitemizden de. Evet. Arkadaşlar, Kocaeli ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Diğer videolarımız da zaten yayında. Her şey gönlünüze göre olsun diyoruz. İyi bir yarış günü geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Herkese bol şans.